Ben tekrar başta Bülent abiye, Bülent Özveren Bey'e e, bize sürekli destek verdikleri ve bugün de moderatörlük görevini üstlendiği için teşekkür ediyorum. Siz değerli dostlara bu zor trafik saatinde bizi yalnız bırakmayıp düşüncelerinizi de bizimle paylaşacağınız için size şükranlarımı sunuyorum. Gene çalışma arkadaşlarımız gerçekten bize çok katkı sağlıyorlar. Onlara da teşekkür ediyor. Hepinize e, hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.
Usul hakkında bir söz alabilir miyim?
Buyursunlar.
Bülent'ciğim, sen her zaman bana söz verirsin, ona güvendiğim için aldım. Olcayto abi husus. Şimdi bugünkü o, e, yöntemi düşündüğüm zaman ben şöyle düşünüyorum. Şimdi biraz önce Sayın Genel Müdürümüz konuştuğunda ona söyleyecek o kadar çok şeyim vardı ki ve ne kadar güzel şeyler söyledi. Şimdi herkes üç buçuk dakika konuşacak. Herkes aynı şeyleri konuşacak. Bıdı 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 dı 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 dı. Hiçbir şeye yaramayacak. E, belki bir ikinci danışma kurulu toplantısı olarak tarihe geçecek. Benim önerim, herkesin de çok konuşacak şey yok, onu da söyleyeyim. Ben onu biliyorum. Benim önerim, söz alsın insanlar, konuşsun, ona karşılık bir şey söylemek isteyen söz alsın, konuşsun. Ancak o zaman bir gelişme elde edebiliriz diye düşünüyorum. Belki de mümkün değil ama ben en azından her T R T toplantısında söylerim. Bunun kayıtlara geçmesini istiyorum. E, bunun da böyle olmasını canı gönülden istiyorum. Çünkü gerçekten biraz önceki konuşma her şeyi anlattı ve bunun üzerine sırf konuşsak e, kim bilir nerelere geleceğiz. Çok teşekkür ederim söz verdiğiniz için.
Teşekkür ederim Tuğsuz. Önce pardon, ben cevabını vereyim. Bunu yapmamıza imkan yok bugün bu toplantıda. Ama ben şu görüşten yola çıkarak değerli konuklarımıza bir ricada bulunacağım. Dediğin doğru. Muhtemel ki dört beş kişi aynı konuda zaten konuşacaktı. Eğer bir kişi konuşmaya karar verdiyse ve bir başkası o fikirleri anlattıysa konuşmanın bir alemi yok. Yeni bir fikir varsa lütfen bunu söylemiş oldum. Buyurun Sayın Hocam.